Hadi insana dönüşeyim çabuk.
Hadi. Layla insana dönüştü.
Oldun mu?
Oo!
Aa, insan oldum.
P K X D başlıyor. Bugün Maya'nın kardeşi buz tilkisi Layla'yı insana dönüştüreceğiz. Arkadaşlar yeni aldım. En şanslı petim oldu sanırım. Çünkü en zengin şartlarda o yaşıyor ve Maya onu çok kıskanıyor. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve şimdi Layla'yı çıkarıyorum. Ondan sonra da insana dönüştüreceğiz. Bence çok sevinecek. Sizce nasıl biri olacak arkadaşlar? Layla!
Merhaba.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim Özgü.
Ee, sormuyor musun sen nasılsın diye?
E, niye çıkardın beni? Ha, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Bugün seninle yine video çekiyoruz.
Bugün? Evet.
Seni insana dönüştüreceğim.
Bir dakika. Ne?
İnsan olacaksın.
İnsan mı olacağım ben?
Evet ama sadece bir süreliğine.
Gerçekten mi?
Evet.
İnsan olacağım.
İnsan olacaksın.
İlk ben mi olacağım?
Yok canım. İlk Vesile oldu. Sonra Lady Maya. Bir de Neşeli.
Ha, ben beşinciyim yani. Neyse canım.
Yani. <laughs> Hadi şimdi bu evde büyü yapacağım sana.
Hadi bakalım olayım. Vay, insan olursam var ya neler neler yaparım.
Evet. İlk önce insan olduğun zaman donmaman için sana bir aşı vuracağım.
Ne?
Aşı.
İğne yani.
İğne işte. Aynen.
Hayır.
Bak sana iğneyi göstereyim.
Hayır.
Çok küçük. Göstereyim.
Bakayım. Oha!
Bak.
O ne? Yok artık ya.
Böyle tutuyorum artık iğneyi.
Bu ne be? Ben, ben bunu hayır vurdurtmam.
Hazır mısın? Layla gelsene buraya.
Hayır, hayır. Sakın.
Layla.
Hayır. Hayır, hayır.
Ya gelir misin buraya?
Yok hayır. Olmaz. Bir dakika, bir dakika.
Şimdi.
Şurubu yok mu bunun?
Yok.
Bence bana şurup da olur. Ha? Bir denesek mi?
Olmaz. Layla.
Deneyelim be. Hadi be. Aa! Ya ne yaptın ya?
Vurdum Layla'cığım. Bir kez daha vurayım mı?
Acıdı biliyor musun?
Bir kez daha vurdum.
Ne? Bir kez daha mı vurdun?
Evet.
Ya aslında çok acıdı. Aa, acıyor ya. Çok acıyor öyle.
Layla vurmadım.
Ha tamam.
Allah'ım yarabbim ya. Şimdi aa senin bir değneğe ihtiyacın var. Bu olsun mu senin değneğin?
Bakayım. Aa, herkesin değneği mi var?
Evet bakalım. Bu olsun mu?
Aa evet bu olsun. Hadi insana dönüşeyim çabuk.
Hadi. E, orada iyi misin?
İyiyim. Ay çok karanlık burası ama olsun.
Evet tamam.
E şimdi ne olacak?
Şimdi ya bazı sorunlar olabilir ama yani mesela ma mesela Maya kilotlu çıkmış da.
Ne gibi? Ne?
<laughs> Maya kilotlu.
Nasıl ya? Ay ben korktum ya.
Yok yok ama neyse ya. Boş ver. Bir, iki, üç. Layla insana dönüştü.
Ee,
Ee, ne oldu şimdi?
bir dakika.
Ne oldu? Oldu mu?
Oo!
Ay, insan oldum.
Çok güzelsin.
Güzel miyim?
Evet.
Ay nasıl görünüyorum?
Bekle, sana kendini göstereyim.
Bakayım bakayım ne olur.
<laughs> Bekle.
Bakacağım hadi hadi.
Bak. Bekle. Dur yerinde bir dur bir.
Nasıl görünüyor? Nasıl görünüyor? Bak bak ne
Yer, ya bir dur.
Ne ya? Ne bağırıyor?
Tamam, gösteriyorum.
Bakayım.
Bak.
Aa, çok güzelim ya.
Emin misin?
Yani çirkin miyim?
Hayır, çok güzelsin.
Çirkinim. Yo bence çok güzelim.
Çok güzelsin. Hatta ben çirkin oldum o yüzden.
Hadi gidelim. Gel.
Ben de buna dönüştüm. Bak ben nasıl oldum?
Hadi gel gidelim.
Layla ama bir saniye, nereye gidiyorsun?
Hadi. Ay bir dakika, neredeydi? Kapı nerede?
Hayır dur dur hayır.
Kapı nerede?
Sakın oradan çıkma.
Bakayım bakayım. Aa ben paten yapıyorum bak. Aa, aa çok güzel Özgü.
İşimiz çok zor. Neredesin Layla?
Özgü.
Layla!
Özgü.
Layla!
Aa burada birilerinin evi var.
Layla!
Bakayım.
Neredesin?
Şuraya girsem mi acaba?
Layla neredesin şu anda?
Bir tane evin önündeyim.
Burada yirmi tane ev var. Oha! Gel buraya.
Pembe bir evin önündeyim.
Hayır gördüm seni. Ge- gelir misin?
Ha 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 ay ay çok korktum.
Kaybetme beni.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Gel.
Bakayım.
Beni takip et, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Sadece takip et. <gasps> Hadi gel buna binelim.
Bu ne?
Hadi bin sen bin.
Bindim. Bu ne?
Bak şimdi görürsün, bunun adı kızak. Sakın inme, tamam mı?
Ay tamam.
Aa, çok eğleniyoruz.
Aa ne güzel.
Evet.
Aa!
Layla! Layla! İyi misin? <laughs> Arkadaşlar düştü kızaktan. Layla kızaktan düştü. Eyvah. Ay bulabilecek miyiz acaba Layla'yı? Arkadaşlar Layla kızaktan düştü. İnanmıyorum ya. Gerçekten. Ay, inelim artık. Umarım bir şey gelmemiştir başına. Çok feci düştü yalnız, kafa üstü gördünüz mü? Siz göremediniz pek. Neyse. Layla! Daha duymuyor ya. Of. Of Layla ya of. Neyse. Fark edelim. Arkadaşlar yok orada. Aa şu Layla mı? Bir bakalım. Hayır ya değil. Layla. Layla. Of ya nerede bu? Acaba buraya gelmiş. Aa, Layla.
<laughs>
Ne oldu sana böyle?
Çok kötü acıyor.
Neren acıyor?
Baksana koluma.
Bu arada
Kolum çok kötü.
senin ismine ne oldu ya?
Çok kötü.
Bir dakika, ismi bir bakıyorum.
Baksana koluma. Bak. Bak.
Diğer kolun mu?
Hayır bu. Bak. Gördün mü, çok kötü. Ay. Aa, biri geldi. Merhaba. Merhaba.
Layla.
İletişim kurmaya çalışıyorum. Ne var ya?
Gelir misin buraya?
Merhaba. Alex, Kako, merhaba.
Layla!
Merhaba.
Gel buraya. İsmine ne oldu senin ya?
Hadi gel bir yerlere gidelim. Bilmem ki.
İsminin sonunda iki tane A var da neyse.
Neyse al.
Allah'tan dış görünüşünde bir şey yok. Hadi gel.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Bilmem nereye gitmek istersin de beni bekle.
Aa bakayım. Bakayım. Bura nere?
Layla!
Burası neresi?
Layla. Hayır hayır hayır.
Aa bura neresi?
Oraya sakın girme.
Bak.
İşimiz çok zor. Oh. Layla.
Merhaba robot amca. Ben bir tane bir şey almak istiyorum ama hiç param yok.
Aa.
Bana bir tane bir şey verir misin acaba?
Ah.
Bir tanecik ya. Çok pahalıymış her şey. Gerçekten mi? Aa, tamam. Dur ben o zaman. Özgü. Hah, buradasın.
Layla şizofren misin?
Özgü. Özgü.
Şizofren misin?
Ne oldu?
Kendi kendine niye konuşuyorsun?
Ya robot amcayla konuştum. Gelsene bir.
O robot can... Bir dakika ya, senin suratına ne oldu?
Bir büyüğün gelsin dedi. Gel.
Büyüğün mü gel?
Evet. Gel. Ablamı getirdim bak. Hadi ver bize. Özgü bana bir şey vermiyor bu.
Evet, verir misiniz? Bedavaya kimse bir şey vermez.
Özgü ablam kağıt uçaktan çok bahsetti.
Enayi.
Bana bir tane alır mısın?
Yo, ben de var zaten.
Ya al be.
Bak.
Bana al ama.
Hem de kırk tane.
Bana alsana.
yirmisi senin.
Bana al.
yirmi tanesi senin.
Hayır ben uçuracağım.
yirmi tanesi senin.
Ben uçurmak istiyorum.
Öf. Aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Tamam. Bana ver şimdi gel.
Al.
Ben uçuracağım gel.
Tamam al.
Uçuruyorum.
Bekle.
Bir, iki, üç. Aa, ne güzel uçtu.
Vay. Evet, hadi gel seninle biraz sohbet edelim. <gasps>
Ay, ne? Aa, yiyeceklere bak. Çok güzel. Bundan da yiyeyim.
Hamburgerler uçuyor.
Bakayım. Aa, ne olmuş ya? Hamburgerler uçuyor Özgü.
Arkadaşlar Kıyamet yaklaşıyor.
Aa, bundan da yiyeyim. Özgü, çok lezzetli bunlar. Sen yiyor musun? Bakayım.
Layla'cığım, bir tane hamburger aldım ve burada seni bekliyorum.
Neredesin? Yo, ben yiyorum burada. Bundan da yiyeyim. Bundan da yiyeyim.
Unut git.
Ay, bundan da içeceğim. Ay, bakayım.
Ay.
Bundan da yiyeceğim.
Unutsana gel, asla oturmayacak.
Özgü. Özgü.
Efendim.
Hadi gel. Seksek oynayalım. Bir, birdir bir miydi o?
Seksek mi?
Bir, iki, üç. Hadi gel gidelim. Gel. Hadi Özgü. Özgü geliyor musun? Özgü. Özgü. Özgü niye cevap vermiyorsun? Geliyor musun Özgü? Ha?
Geliyorum.
Ha? Gel hadi.
Geliyorum, git sen.
Hadi gel. Gel. Hadi gel. Takip et beni, tamam mı?
Tamam.
Gel hadi.
Tamam, geliyorum.
Hadi ama.
Geliyorum, sen git.
Tamam. Ay, burası da çok güzel. Özgü.
<laughs> Gerçekten spas.
Özgü. Geliyor musun? Ha, tamam.
Geliyorum. Gel. Takip et tamam beni. Arkamdasın değil mi?
Arkandayım Özgü.
Takip ediyorsun değil mi? Seni bir yere götüreceğim.
Evet. Takip ediyorum. Oo, ne güzel sürpriz kutular.
Tamam gel Layla'cığım. Bak şimdi burada neler var biliyor musun?
Baksana.
Burada çok güzel saçlar var. Gel bakayım.
Merhaba. Nasıl?
Layla? Layla? Ya of Layla. Layla. Ya aa. Layla?
Ama sana diyorum ki bir tane sürpriz kutu var. Ne var ya? Bir tane mi?
Layla ne yap? Ne yapıyorsun?
Özgü ya.
No, aa.
Ne yapıyor biliyor musun? Burada bak dört tane sürpriz kutu var. Onun deposunda yüzlerce varmış. Bana hiçbirini vermiyor biliyor musun?
Layla kimse bedava kimse bedavaya eşya vermez Layla'cığım.
Bir tane bile vermedi. Ne kadar bencil değil mi?
Çok bencil. Hadi gel bak. Sakalları çıkmış Nana'nın zaten.
Evet ya. Pusana. Ablam sana çok kızdı biliyor musun? Özgü ablam seni mahvedecek. Bu dünyadan attıracağız seni. Hadi gel gidelim.
Layla'cığım.
Sen beni nereye götürecektin? Özgü.
Ne?
Bana göstermediğin bir yer var mı? Aa, kuaför bak. Bak.
Zaten orayı gösterecektim ama neyse.
Baksana gel. Özgü.
Geldim.
Merhaba. Nasılsınız? Özgü. Bunlar bana cevap vermiyor.
Geyik ma.
Merhaba.
Neyse.
Merhaba.
Merhaba.
Hadi gel.
Merhaba.
Otur şuraya, ben de seni...
Merhaba.
Ya Layla.
Merhaba. Ama kimse arkadaşım olmazsa olmaz ki. Merhaba bak. El sallıyorum sana.
Layla otursana şuraya ya.
İyi, tamam ya.
Allah'ım. Ben de sana makyajlı saç yapayım.
Hadi yap.
La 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 la. Bekle. La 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 la. Çok güzel yapacağım seni. Acayip iyi yapacağım.
Gerçekten mi?
Evet. La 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 la.
Çok güzel yapacaksın değil mi?
La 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 la. Tabii ki.
Beğenecek miyim?
Tabii ki çok beğeneceksin.
Sence yüzde kaç beğenirim?
Yüzde yüz beğenirsin bence.
Valla.
Evet.
Gerçekten mi? Bitiyor mu Özgü?
Çok az kaldı. Bu fırçanın bir özelliği var bu tarağın, biliyor musun?
Ne?
Bu tarak hem böyle makyaj yapabiliyor hem de suratını hazırlayabiliyor. Ama şu anda ben sana sadece e, saçını hazırladım. Saçını hazırladım.
Hadi hadi.
Ve hazır mısın?
Hazırım.
Gösteriyorum.
Göster.
Ve karşında yeni Layla.
Bakayım. Bu ne ya? Özgü?
Nasıl?
Nasıl mı?
Evet.
Bu ne?
Ne?
Sen beni neye çevirdin ya? Ya aşk olsun ya.
Layla ama
Ya kendimi hiç beğenmedim.
ama Layla ya of, yeter artık. Ben hangi ara oturdum bu koltuğa ya? Layla özür dilerim. Layla of, nereye gitti ya? Yine nerede? Ya artık eve gideceğim ama yeter ya. Gerçekten bu kadar yeter. Nasıl dönüşünce yine pete dönüşecek. Maya da onu oradan alır. Sonuçta ablası. Yani bana... A, Layla mı? Layla! Layla! Aşağıdayım. Hadi ağlama. Hadi in aşağı ablacığım. Hadi.
Gelmeyeceğim ben.
Neden? Allah'ım ya Rabbim ya.
Saçım çok kötü oldu, çok.
Ya özür dilerim, tamam mı?
Kötü oldu, kötü.
Evet vallahi kötü oldu ama. Dur, hayır hayır. Geliyorum ama. Arkadaşlar yanına gidelim. Azıcık teselli edelim değil mi?
Ya bana ablamı çıkar.
La Layla ne yapıyorsun?
Ablamı çıkar bana.
Ne yapıyorsun Layla?
Bana ablamı çıkar, ablamı.
Layla'cığım, o nasıl bir ağlayış şekli?
<laughs> Çok üzüldüm ben. Sana da küstüm.
Öyle mi?
<laughs>
Ya Layla! <laughs> Layla gel.
Ablamla konuşmak istiyorum ha.
Ya ama Layla'cığım ağlama ya. Ay!
Aa, ne yapıyorsun?
Çok pardon. Yanlışlıkla kafana vurdum, saçına bak
Ablamı çıkartır mısın?
Hayır ama gitme, gel.
Ablamı çıkar bana.
Maya kardeşim.
Merhaba.
<laughs> Yine.
Aa bu kim? Özel dünya mı açtık?
Yok kardeşin.
Abla.
Kardeşin Maya'cığım.
Kardeşim mi?
Evet.
Bu mu? Bir dakika Ezgi. Benim kardeşim insan olduysa böyle bir tipte olunmaz. <laughs> Ay Özgü ya. Şaka mı yapıyorsun bana? Bu tip ne ya? <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya. Ay çok komik. <laughs>
Ya ne yaptı? Ne yapıyorsun Maya ya? Zaten teselli etmek için çıkarttırdı seni.
Ne?
Onu yanlışlıkla ben kestim. Saçı upuzundu.
Ne? Upuzun mu? Özgü.
Ben kestim, o da beğenmedi.
Beğenmemekte haklı Özgü. Ne yaptın sen ya?
Nereye gittiğini iki saat bul ya.
Özgü kardeşime ne yaptın?
Layla. Ya seslen de gelsin be.
Layla. Layla, Özgü kandırmıyorsun beni değil mi? Layla'ydı o. Ha?
Layla'ydı Maya'cığım, Layla'ydı.
Emin misin Özgü?
Var ya, neyse.
Bence değişik biriydi o.
Ya Layla neredesin?
Bence çok değişik biriydi o. Snow, Layla gördün mü?
Ya.
Gel.
Ya.
Layla, Layla. Neredesin canım? Ha?
Layla!
Gel hadi gel. Özgü senin saçının içine etmiş ama bir şey olmaz.
Bir dakika.
Gel yaptırırız. Özgü kuaföre götür kardeşim, kaynak yaptır ya.
Tamam, bekle. <laughs> İnsanı zor yola teşvik ediyorlar ya.
Ne yapıyorsun Özgü?
Bak şimdi izle. Layla! Beni duyuyorsan hediye paketinin oraya gel. İlk ağladığın yer var ya, oraya Layla.
Özgü bu ne biçim bir seslenme şekli ya?
<clears throat>
Gerçekten mi Özgü?
Ne?
Özgü şurada iki dolaşsak zaten orada bir yerdedir ya. Kalk gidiyoruz hadi. Hadi Özgü ya.
Of ya. Layla!
Sence gelir mi yani Özgü?
Layla.
Layla.
Arkadaşım. <laughs>
Layla neredesin?
Ey Allah'ım ya. Nerede ya?
Layla. Ama yok ya.
Layla.
Ah, ah, Layla.
Layla senin burada ne işin var?
Aa, kulağımda sağır oldu artık.
Ay çok pardon. Çok pardon.
Özgü kardeşim mahvettin ya. Hadi gel gidiyoruz. Seni kuaföre götüreceğim ben şimdi. Çok güzel saç yaptıracağım.
Kahrola.
Gel. Oturur musun canım?
Neyse.
Özgü iyi davran.
Ya gel otur şuraya.
Özgü.
Layla otur şuraya.
Abla ya ben korkuyorum.
Layla.
Oturdum işte.
Tamam.
Tamam.
Çabuk. Çabuk.
Tamam Özgü sen seçme, ben kuaföre söyleyeceğim. Kuaförün oraya yaklaşır mısın Özgü?
Hoppala. Saçın.
Özgü.
Ne? Ha.
Kuaförün oraya yaklaş. Merhaba Robot Bey. Ee, benim kar...
Seni duymuyor bir saniye.
Tamam. Merhaba Robot Bey. Benim kardeşime şey yapar mısınız acaba? Ee, bir tane saç modeli. Uzun mu olsun? Evet abla uzun olsun ya. Mavi olsun bir Tamam. Ee, bir tane uzun bir saç modeli mavi olacak. Çok güzel olacak. Benim kardeşim ağlamaya başladı da.
Benim.
Ee, onu çok mutlu edecek bir saç modeli yapar mısınız? Abla!
Oha.
Yaptı. Çok beğendim. Ay canım kardeşim ya. Ama ben böyle insan değilim yani. Oluyor mu? Ben hayvan kaldım ki. Özgü. Beni de insan mı yapsana? Ha? Özgü. Yapacak mı?
Hayır. Aa dur, üçümüz bir selfie çekinelim. Layla gel.
Hadi.
Evet, hadi bakalım.
Dur ama ablama sarılayım mı?
Hayır. <laughs>
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Ya Özgü ya ne güzel çıktı kardeşimle, gördün mü?
Evet, bakın Özgüş T V kart, Maya kart, Layla.
Ay çok güzel oldu ablamla ilk fotoğrafımız değil mi abla?
Evet.
Evet ya.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, katılmayı sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakal.